Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Kinder Joy açıyoruz arkadaşlarım.
Kinder açıyoruz.
Ama öncelikle size bir çiçeğimi göstermek istiyorum arkadaşlarım. Böyle güzel bir çiçeğim var benim. Çok seviyorum arkadaşlarım ben bu çiçeği böyle.
Evet.
Çok güzel bir çiçek.
Ben özellikle kapına bayılıyorum.
Arkadaşlarım şöyle bir de neydi bu ya? Karanfil miydi? Neydi bu? Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım bunun adını yorumlara yazın. Arkadaşlarım bu çiçeğin ismini de biliyorsanız yorumlara yazın. Böyle birazcık arkadaşlarım su bırakmışım galiba. Biraz kurumuş. Tamam neyse arkadaşlarım. Konumuz şu anda çiçekler değil. <laughs> Konumuz Kinder Joy. Arkadaşlarım hemencecik açmaya başlayalım.
Açılmıyor.
Açılıyor.
Açtım.
Oho, elim acıdı.
Birden açtın değil mi abla?
Arkadaşlarım şöyle bir şöyle bir kaşığımız var.
Abi benim bu arabalarla ne derdim ya? Her gün cip cip cip.
Bakıyoruz.
Ne çıktı?
Bakmıyoruz. <laughs> Bakalım ne çıktı. Arkadaşlarım biz bunları kurup gelelim. Arkadaşlarım bana bu çıktı.
Ay bana bu çıktı. Ya bu arabalarla derdim ne ya?
Tuğra'ya bir araba. Tuğra'ya bir araba çıktı. Bana da böyle bir tane topaç çıktı. Hemencecik döndüreyim.
Ben de hemencecik süreyim.
Yaşasın. Bam.
Bu arada bayağı bir hızlı bir cipmiş ha.
Ya yapamıyorum. Ne döndüremiyorum. Çok çirkin olduğumu farkındayım. Arkadaşlarım o zaman bu kadar yeterli. Şöyle bir de bir dakika kapatmam gereken bir yer var mı acaba?
Hadi.
Bakıyorum.
Ben kapatmam lazım.
Şurayı bir de şurayı kapatayım. Nerede şurayı? Ya nereye kapatacağım? Arkadaşlarım şöyle bir şöyle gördüğünüz gibi de. Arkadaşlarım şimdi abone olduysan şurada bekle.
Arkadaşlar ya dur. Arkadaşım bana da burada bir araba çıktı.
Arkadaşlarım yorumlarda, ay yorumlar demişim. <laughs> Videoları izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz.
Atmıyorsunuz.
Yorum yazmıyorsunuz. Ne olacak bu böyle ya? Azıcık bak. Yani tamamen ücretsiz bak. Ekranın büyükse eğer küçültme şeyine bas.
Altta da böyle beğenme işareti var. Şu. Böyle yap bakayım.
Evet.
Bu var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Bu maviye dönünce çok güzel oluyor.
Ve küçük. Küçük oluyor.
Abone ola da basmayı unutmayın arkadaşlarım. O zaman abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri aç.
Adı dur. Ya abla bir sus.
Beni durdurma.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Tuğra İrfan Topuz.
Evet, Tuğra'nın da kanalı var arkadaşlarım.
O ne da
Onun da linkini açıklamaya koyarım kanalına galiba.
ben arkadaşlar benim iki tane videom kayıtta ama şu anda benim video çektim, yayınlamadım daha, yayınlayacağım.
Yayınlayacak mısın sen?
Ha, yayınlayacağım.
Anam sen video mu yayınlayacaksın?
Ha, yayınlayacağım.
Arkadaşlar o zaman abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın gençler.
Bildirimleri atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyorum. Oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.